Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Dünyayı kasıp kavuran, TikTok'ta fenomen olan ve adından sıkça bahsedilen dalgona kahvesinin tarifini paylaşacağım sizlerle. Yapılışı oldukça pratik ama çok gösterişli bir kahve. Emin olun, yapılışı çok kolay. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ben 6 kişilik yaptım. Eğer tek kişilik yapacaksanız 1 yemek kaşığı malzeme kullanın. 6 yemek kaşığı gold kahve. Nescafe'nin gold kahvesini kullandım. 6 yemek kaşığı sıcak su, 6 yemek kaşığı toz şeker kullandım. Şekersiz olmuyor. Çok acı bir tat olur. Şeker mutlaka kullanın. Şeker miktarını da zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer kremanızın daha akışkan olmasını istiyorsanız da sıcak su miktarını fazlalaştırabilirsiniz. Koyu kıvamda bir krema elde edebiliyoruz ve kremalı da yapabilirsiniz. Krema da kullanabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Evde olmadığı için ben kullanmadım. Tamamen sizin zevkinize bırakıyorum. Mikserde bu kıvamı alana kadar çırptım ve gördüğünüz gibi karamel kıvamında bir kremamız oldu. İstediğiniz ölçüde, istediğiniz su bardağıyla yapabilirsiniz kahvenizi. İster sıcak sütle, ister soğuk sütle, hiç fark etmiyor. Ben soğuk kahve yapmayı tercih ettim, hava sıcak olduğu için. Bu şekilde süt miktarını da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, dünyayı kasıp kavuran tarif bu arkadaşlar. Hiç de bir zorluğu yok. Çok basit. Görünüşü oldukça muhteşem bir tarif. Kafeler kapandıysa biz de o nefis, lezzetli kahveleri evde pratik bir şekilde yapabiliriz. Hiç sıkıntı değil. O lezzeti evde kendiniz yakalayabilirsiniz. Ama kremayla da muhteşem oluyor. Evde sıvı kremanız varsa mutlaka sıvı kremalı da denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi kıvamı muhteşem, akışkan, karamel görünümlü bir krema. Kesinlikle süte karışmıyor. Üstünde bu şekilde, sütün üstünde görsel bir şölen.
Ben bitter çikolatayı rendeledim. Üzerine de bitter çikolata ekledim. Lezzetini 2 katına çıkarttı. Evet, sonuç ortada. Dünyayı kasıp kavuran, TikTok'ta fenomen olan kahvemiz hazır. Sizin için sunum hazırladım. Yanında dondurmayla nefis oldu. Bu kahveyle kendinizi şımartın derim. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.